Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda kuluçka makinesine sizlerle beraber yüklemiş olduğumuz yumurtaların çıkımını sizlerle paylaşacağım. Bakalım kaç tane ispenç çıkmış, kaç tane serama çıkmış, kaç tane çim bıldırcını çıkmış hep birlikte göreceğiz. Bunu yapmadan önce ana kucağımızı hazırlamamız gerekiyor. Çünkü kuluçka makinesinden çıkardığımız için tavukların altına süremeyeceğiz. Kendi işlerini görmeleri için de onlara E, gerekli yere, rahat edecekleri yerleri hazırlamamız gerekiyor. Bunun adına da ana kucağı deniyor. Gelin hep beraber öncelikle ana kucağımızı hazırlayalım. Daha sonra kaç tane civcivimiz çıkmış hep birlikte bakalım. İspençlerime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Kümesimizi kapatalım. Seramalarımıza koskocaman maşallah bekliyorum. İnanılmaz harikalar. Ve burada gurk bastırdığımız kızımızın da çıkımına iki üç gün kaldı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Çim bıldırcınlarımızın verimi gerçekten efsane. Her kafesimiz yumurta dolu. Allah sizlere de nasip etsin. Çim bıldırcını ve çıkan civcivleri sahiplenmek isteyenler Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Diğer kafeslerimizde maşallah yumurta dolu. Hepsine bin maşallah diyelim. Ana kucağımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle ısıtıcı lambamızı ve aydınlatma lambamızı takıyoruz. Isıtıcı lambamızı otuz beş dereceye sabitliyoruz. Zaten Adana sıcaklarında ısıtıcı lambanın da pek çalışacağını düşünmüyorum. Adana zaten çok sıcak olduğu için civcivlerin, e, gelişmesine gayet güzel bir olanak sağlayacaktır. Şimdi ben zeminime kalın kaput bezi gibi bir bez serdim. Bunu serme amacım civcivlerin dışkılarını hızlı bir şekilde emerek çamurlu bakterilerin, virüslerin çoğalacağı ortamı oluşturmaması. Sizler de böyle ipli değil de arkadaşlar, e, net ve sağlam kalın kaput bezlerini kullanırsanız çok güzel olur. Telli kafeslere civcivler doğar doğmaz konmaz, yürümeyi bilmiyorlar. Bir de işkence çekmesinler. İlk bir iki hafta kanatlanana kadar, zıplayana kadar altlarında bu şekilde kalın bezler olmalı. Bilginiz olsun. üç tane dev suluklar koydum. Yem, yemimizi de ortaya serdik. Birkaç tanesi erken doğduğu için erken kafesimize aldık. Şimdi kuluçka makinemizin başına gidelim ve kaç tane civciv çıkmış hep birlikte görelim arkadaşlar. Gerçekten heyecan verici bir durum. Ana kucağımızın hazırlığı da gördüğünüz kadar basit. Siz de böyle bir ortam yaratabilirsiniz. Gerekli ısı sağlandığında arkadaşlar ısıtıcı ampulümüz sönüyor ve sadece aydınlatma ampulümüz Yanıyor. Böylelikle benim hiçbir müdahalede bulunmadan civcivleri büyüt-, büyütmeme olanak sağlıyor. Gerçekten harika bir durum. Ayrıca ana kucağımızın havalandırması da mevcut. Fazla ısıdan hayvanlar pişerek çatlayabilir. Buna da dikkat edin. Ee, yaz ayındayız. Yaz ayında civciv büyütmek gerçekten daha kolay. Çünkü civcivler üşümüyor. Sürekli hava zaten sıcak. Ee, bu yüzden ben yaz ayında civciv büyütmeyi daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi havalandırma da mevcut. Ben şimdi kuluçka makinemin başına geçiyorum. Evet dostlarım, kuluçka makinemin başına geçtim. Burada videoyu durdurarak kaç tane Çin bıldırcını, kaç tane ispenç, kaç tane serama civciv doğduğunu tahmin edenler yorum kısmına yazsınlar. En çok doğru tahmini bulunan arkadaşı tebrik edeceğim. Bakalım kimler doğru tahminde bulunacak. Hep birlikte göreceğiz. Kuluçka makinem karşımda, ışıklandırmasını yakıyorum. Bu arada taşımak için böyle bir kutu ayarladım. İçerisine bez sereceğim ki ayakları kaymasın, açılmasın. Ee, görüyorsunuz buranın halini. Civciv çıkartmak gerçekten kolay değil. Başında nöbet tutarak doğmayanları da bizler bizzat, e, kendimiz ellerimizle çıkarıyoruz. Temizlemesi kolay ama zevki gerçekten harika. Kuluçka makinemizde üst sepetimiz gerçekten çıkıma hazır ve harika bir görüntüye sahip. Hemen Bismillah diyerek önüme alıyorum ve kuluçka makinemin kapağını kapatıyorum. Çünkü çıkıma devam eden yumurtalarımız var. Burada hepsi gözüküyor. Kapağımızı kapattım. Seslendirmeyi durdurdum. Bismillah diyerek ilk sepetimizin kapağını açıyorum. Haba. Hey maşallah, hey maşallah. Hızlı bir şekilde kaçmamaları için, yani etrafa dağılmamaları için kutumuza yerleştireceğim. Gerçekten mükemmel bir görüntü. Allah sizlere de nasip etsin dostlarım. Harika, gerçekten harika. Ben izlemeye doyamıyorum. Hızlı bir şekilde hemen aktaralım. Ee, kutudan sonra şey yaparız. Ana kucağına aktarırken de kaçar adet çıktığını sayarız arkadaşlar. Şöyle ben toplayayım. Sıkmadan. Maşallah maşallah. Allah sizlere de nasip etsin. Sıkmıyorum arkadaşlar. Buna inanabilirsiniz. Değişik renklerde seramalar da görüyorum bu arada. Şöyle kaçmasınlar. Bismillah.
Yumurta kabuklarımızı görüyorsunuz. Bunları da atmıyoruz tabii ki. Bu yumurta kabuklarını toz haline getirip hem civciv yemine hem de tavukların yemlerine karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, başka kalmadı. Kutumuzu göstermek istiyorum. Bin maşallah bir kutu dolusu mutluluk arkadaşlar. Bu harika bir döl oranımız olduğunu gösteriyor. E, yumurta sahiplenenler oluyor ve bazen yarı yarıya ya da daha kötü sonuçlar alan arkadaşlar oluyor. Hani videolarım onlara cevaben çekiliyor aslında. Çünkü şehir dışı yumurtalar e, aktarım sırasında sallanabiliyor. Bunların, bunların önüne ben geçemem. Bunlara ben bir şey yapamam. Sonuçta benim çıkardığım oran önemli arkadaşlar. Efsane bir duygu. Allah sizlere de nasip etsin. Hadi gelin şimdi ana kucağımıza bu yavrularımızı yetiştirelim. Civcivlerimizin kümesi ilk girişi. Maşallah, gerçekten harika bir duygu. Bütün kümesimdeki yumurtalardan yavru almak güzel bir duygu. Şöyle sabitledim. Gelin şimdi inceleyerek buraya koyalım ana kucağımıza. Bakın Adana'da sıcaklık o kadar yüksek ki ısıtıcı lambaya gerek kalmıyor bile. Gece lazım olabilir bir iki derece düşük diye. Şöyle harika bir ispenç civcivimiz. Birinci civcivimiz. Yine ikinci harika bir ispenç civcivimiz. Devam edelim. Yine harika bir Blue Motlet civcivimiz. Yine harika bir ispenç civcivimiz. Evet arkadaşlar, bir tane kar yağdı. Mükemmel bir ispenç yavrumuz kaç oldu? beş tane oldu. Altıncıyı da yakaladım. Yedinciyi de yakaladım. Daha bunlar iki güne kendine gelecek arkadaşlar. Sekizinciyi de yakaladım. Dokuzuncuyu da yakaladım. Bin maşallah, paçalara bakın. Onuncuyu yakaladım. On bir arkadaşlar. On iki. On üç. On dört.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve son olarak yirmi bir arkadaşlar. yirmi bir tane ispencimiz doğmuş. Seramalarımıza geçelim. Bu birinci seramamız, ikinci seramamız, üçüncü seramamız. Rengine bayıldım. Bakalım neye dönüşecek. Dördüncü seramamız. Yanında Çin bıldırcını da promosyon. Beşinci seramamız. Yanlış saymadım umarım. Altıncı seramamız. Ve en son doğan kurumada olan yedinci seramamız. O da kuruyup kendine gelecek. Geriye kalanların hepsi de Çin bıldırcını. Şöyle göstereyim onları da. Harika bir görüntü. Onları da hızlı bir şekilde aktarayım. Videoya devam edeyim. Evet, kutumuz boşaldı. Bütün civcivlerimiz yerlerine yerleşti. Hızlı bir şekilde yemlere saldıranlar da var. Uyku uyuyup dinlenmek isteyenler de var. Zaten yeni doğan civcivler üç gün içerisinde aktif bir şekilde yaşama başlarlar. İlk iki gün karınlarında yumurtadan çıkmadan önce kalan sarıyı karınlarına çektikleri için o iki gün boyunca hayvanları aç, açlıktan korur, tok tutar arkadaşlar. O yüzden iki gün uyumaları gayet normal. Civcivlerim doğdu, hiçbir şekilde hareket etmiyor diyen arkadaşlar acele etmesinler. İlk iki günden sonra üçüncü gün hepsi kıpır kıpır sağa sola koşar durumda olacaklar. Bir çıkımımızın sonuna da geldik. Gerçekten mükemmel bir görüntü. Allah sizlere de nasip etsin dostlarım. Çıkım oranlarımız gördüğünüz gibi harika. yirmi bir tane ispenç, yedi tane serama, toplamda yirmi sekiz adet yapıyor. Bunun içerisinde daha çıkım sepetinde çıkımı devam edenler var. Ee, yaklaşık beş altı tane daha doğacak Allah nasip ederse. Ee, kırk üç tane yumurtadan yaklaşık otuz üç tane civciv almak gerçekten de harika bir oran arkadaşlar.
Başka videolarda bu civcivlerin koşup zıplayan hallerini izleyeceğiz hep beraber. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.